Selamun aleyküm. 2 ay kadar bir süredir paylaşım yapamıyordum. Bunun birkaç sebebi vardı. Bu sebepleri ortadan kaldırabilmem epey zamanımı aldı ve ancak geri dönebildim. Telefonumun eskiliği ve bozukluğuyla alakalı daha evvel birkaç kez buradan ve Instagram üzerinden bildirimde bulunmuştum. Bunun üzerine durduk yere işlemcisini yakan eski bilgisayarım da eklenince kanaldan çok uzak kaldım. Ne zaman bunları değiştirmeye, tamir ettirmeye çalıştıysam sürekli fiyatlarda artış olduğu için bir türlü imkanım olmadı. Telefonu tam olarak halledemediysem de uzun uğraşların sonunda bilgisayarı tamir ettirebilmeyi başardım ve geri döndüm. Bu süre içerisinde mesaj atanlarınız ve yorum yazarak nasıl olduğumu soranlarınız olmuş, lakin girip bakma imkanım hem bu sebeplerden hem de bu sebepleri ortadan kaldırmak için çok çabalamamdan dolayı mümkün olmadı. Mevcuttaki imkanlarım el verdiği sürece yine kanalda paylaşımlar yapılmaya devam edecek. Beğenerek ve yorum yaparak destek olmak size kalmış. Çünkü kanal getirisi çok düşük, bu da sürekli olarak burayla uğraşıp yeni içerikler üretmeme engel oluyor. Sürekli içerik ürettiğim zamanlarda da destek istedim, bir değişme olmadı beğeni ve yorum rakamlarında. O yüzden artık sadece kendi isteğim için paylaşım yapacağım. Gerisi sizin inisiyatifinize kalmış. Hal hatır soranlarınızdan ve yorum, beğeni gibi unsurlarla yokluğumda destek olanlarınızdan Allah razı olsun. İşleriniz güçleriniz rast gitsin. Yeni sezonun ilk hikayesi sizlerle. Bu videonun altında yorumlarda buluşup sohbet edebiliriz. Keyifli dinlemeler. Anlatacaklarım benim yaşadıklarım değil ama çok yakın bir arkadaşımın yaşadım diyerek bana anlattıkları. Anlam karmaşası olmaması için onun ağzından bana nasıl anlattıysa ben de kendimi onun yerine koyup sizlere öyle anlatacağım. Epey zamandır işlerden dolayı görüşemediğim bu arkadaşım bir gece kanter içinde kapıma dayandı ve birazdan size anlatacaklarımı bana anlattı. Benim adım Enver. Arkadaşımınki ise Yasin. Kapımın vurulmasıyla yeni daldığım uykumdan uyanmıştım. Hararetli birkaç çalıştan sonra sustu kapım. Kapının önüne kadar gidip delikten baktığımda elleri alnında olan çaresizce etrafı süzen Yasin'i gördüm. Onu böyle görmek beni oldukça şaşırtmış ve hemen kilitleri çevirerek kapıyı ardına kadar açmıştım. Yasin, yatıyordum kardeşim, ondan geç açtım, gel hadi içeri.
Yasin bu sözlerime tek bir karşılık vermeden sağa sola birkaç kez dikkatle baktıktan sonra eve girmek için hızlı bir hamle yaptı. Benim kenarı çekilmemle içeri girdiği gibi beni kolumdan çekerek kapıyı hızla kapattı. Onun bu haline o an anlam veremesem de bir sıkıntı olduğu açıkça belliydi. Tek katlı müstakil evimin tüm odalarına hızlı adımlarla girerek baktı, penceresi ya da perdesi açık olan neresi varsa kapatıp sıkı sıkıya da perdesini örttü. Ben ne yaptığını anlamaya çalışırken bu defa elini montunun cebine soktuğu gibi birkaç mum çıkardı ve birini yaktığı gibi açık olan tüm lambaları kapattı. Yasin, ne bu hal? İyi misin? Parmağını dudaklarına götürüp sessiz olmamı işaret ettikten sonra eliyle mutfağa girmem için yol gösterdi. Mutfakta olan masaya beni oturtup mumu bir çay tabağı alıp üzerine birkaç damla damlattıktan sonra sabitleyip masaya bıraktı. Ben sersemlemiş gibi ağzım açık onu izliyordum. Yasin'in sonraki hedefi buzdolabı oldu ve bir şeyler çıkarıp masaya koydu. Daha sonra ise ocağa su koydu. Kimsenin ağzını bıçak açmıyordu. Su kaynadı, çay demlendi. Ben bunlar olurken sadece Yasin'i seyrediyordum. İkimize de birer bardak doldurduktan sonra karşıma geçip oturdu. Ardından normalde senelerdir şeker kullanmayan arkadaşım bardağını yarısına kadar şeker doldurup karıştırdı ve çay tabağında birkaç kez döküp soğuttuktan sonra tek dikişte içti. O güne kadar çay tabağı bile kullandığına şahit olmamıştım. Ama bu şaşkınlıklarım dilinin çözülmesinden sonra deve de bırakın kulağa tek bir kıl etmeyecekmiş meğer de benim haberim yokmuş. O kadar şekerli bir şey içmek adamı çok sıkıntıya sokardı ama o bunu yaptıktan sonra ikinci bardağı doldurup ellerini bir süre kafasına götürerek derin derin nefesler alıp verdi. Kafasını yeniden kaldırdığında bakışları bir garipti. Bir parmağını yeniden sus işareti yaparak dudağına götürdükten sonra yerinden kalkıp ev içinde dolanarak konuşma ses tonunda dualar okudu. Bir süre buna devam etti ve işini bitirip geri dönmesiyle yerine oturdu. Kusura bakma kardeşim. Anca şekerli çaydan sonra gözümün feri yerine geldi. Seni de bu saatte rahatsız ettim ancak başka nereye gidebileceğimi bilmiyordum. Tek aklıma gelen, güvenebileceğim sen vardın. Saçmalama, olur mu öyle şey? Burası senin de evin ancak birden gelmem ve hal hareketlerin beni endişelendirdi. Bir iş mi var başında?
Anlatacağım kardeşim. Günlerdir ağzıma tek lokma sokmadım. Elim ayağım esiyor. Bir şeyler yiyeyim, gece uzun, anlatırım her şeyi. Yasin öyle iştahla daldı ki sofraya, benim de canım istemsizce tok olmama rağmen bir şeyler çekti ve ona eşlik ettim. Sofraya çıkan her şeyin bitmesiyle Yasin geriye doğru yaslandı ve Allah'ım, verdiğin her nimete binlerce kez şükürler olsun. Senin de kesene bereket kardeşim dedi. Yüzüne can gelmişti. Birer bardak daha çay doldurduktan sonra demlikleri ocağa koyup altını yakıp kıstı ve konuşmaya başladı. Günlerdir başımda olmaz bir iş vardı kardeşim, ancak kurtulabildim ve sığınacak tek yer sen vardın. Canını sıkma, gerekeni neyse yaparız, sana canım feda bilirsin. Şükür belayı savuşturdum başımdan, en azından şimdilik öyle görünüyor. Çatlatma da anlat ne oldu, ne bu halin. Buradan sonraki kısımları demin de dediğim gibi arkadaşım bana nasıl anlattıysa ben de size öyle anlatacağım. Cemil amcayı bildim mi? Şu benim ara ara gidip yardımcı olduğum garibanı. Onun başında bir bela vardı, ben de o belanın içine bilmeden girdim ve başıma gelmeyen kalmadı. 5 gün evvel iş çıkışı eve dönerken saat gece 10 civarıydı. Evin yakınlarına geldiğimde onu yol kenarında çalıların dibinde baygın yatarken gördüm. Telaşla yanına vardığım sırada kendine geldi ve hemen yanımdan git. Senin de başın belaya girecek, onlar gelmeden git diye bağırdı. Ne olduğunu anlamaya çalışırken ona doğru eğildim ve yardım etmek için kolundan tutmak istedim. Yaptığım bu davranış onu daha da kızdırdı. Yaşına ve normal yürüyüşüne aykırı olarak toparlandığı gibi koşarcasına çalıların arasına girdi. Başında bir problem olduğunu ve birilerinin onu rahatsız ettiğini düşünerek ben de peşinden çalıların arasına daldım. Nasıl yaptığını anlayamadım ama o aradaki birkaç saniye içerisinde gözden kaybolmayı başardı. Olduğumuz yeri yarım saat kadar dolaştım, gidebileceği her yere baktım ama ona dair bir iz bulamadım. Bir süre ne yapmam gerektiğini düşündüm ama çevrede ona tehdit yaratabilecek herhangi bir şey olmadığı için ne yapmam gerektiğine de karar vermem çok zor oldu. Mahalle kahvesine gitmiş olabilme ihtimaline karşı gidip oradaki ahaliye de sordum, lakin onların da hiçbiri onu görmemişti. İçinde olduğu durumu oradakilere de anlattığımda onlar da benim gibi anlam veremediler.
Bir süre daha orada oyalandıktan sonra çıkıp çaresizce eve gittim. İşten geldiğim için üstüm başım kir içindeydi ve bu yüzden duşa girip yıkanıp çıktım. Saat ilerlerken dışarıdan gelen bir ses dikkatimi çekti. Ben nereden geldiğini anlamak için pencerelerin perdesini aralayıp dışarıya baktım. Birkaç pencere gezdikten sonra sesin kaynağını bulmam zor olmadı. Evin arka tarafından ağaçların olduğu yerden geliyordu ses. Sesin kaynağı ise kendi kendine tartışan Cemil amcaydı. Başta birileriyle konuşuyor zannettim ve dikkatlice etrafa baktım. Lakin ortalıkta onun dışında kimse yoktu ve o tedirgin halde sürekli bakışlarını sağa sola götürüp birilerine bir şeyler anlatıyor gibiydi. Baktığı her yöne baktım, lakin hiçbir yerde herhangi bir insan göremedim. Ne olduğunu anlamam için hızlı hareket etmem ve bu defa kaçmasına müsaade etmeden onu yakalamam lazımdı. Hızlı ve dikkatli hareketlerle evin kapısını sessizce açtım ve Cemil amcanın olduğu yere doğru hamle yaptığım gibi koşmaya başladım. Cemil amcanın beni fark etmesi çok kısa sürdü ve bir önceki konuşmanın aynısını yaparak koşmaya başladı. Emekliliğinin son yıllarına gelmiş, yorgun ve bitkin bir adamın bu şekilde hareket edebiliyor olması beni hayrete düşürmüştü. Daha önceki sohbetlerimizde ve yardım için yanına gidip geldiğimde sürekli bir yerlerinin ağrıdığını ve hastalıklarla boğuştuğunu anlatıp dururdu. Söylediklerinde herhangi bir yalan olduğunu düşünmüyordum çünkü gerçekten de hareket ederken ya da herhangi bir iş yaparken çektiği sıkıntı yüzünden kolaylıkla okunabiliyordu. Onun kaçarak uzaklaşmaya başlamasıyla ben de peşinden koşuma devam ettim. Bu defa onu elimden kaçırmaya niyetim yoktu. Ben hızımı arttırıp ona yaklaşmaya çalıştıkça o da aynı şekilde hızını arttırıp benden uzaklaşıyordu. Genç ve atletik bir yapıya sahip olmama rağmen 60'larında olan bu adama ne kadar çabalarsam çabalayayım, yetişmem bir türlü mümkün olmadı. Epey bir koşunun ardından ben kesilmeye başladım ve nefeslenmezsem daha fazla ilerlemem mümkün olmayacaktı. Durup nefesimi toparlamaya çalışırken Cemil amca ise benim aksime daha da hızlanıp ağaçların arasında gözden kayboldu. Bu defa dedim ya, ne olursa olsun onu yakalamaya kararlıydım. Bu davranışının sebebini öğrenmeden içim rahat etmeyecekti. Peşinden gidip onu bulamayacağım için en doğru seçenek o an için evine gidip bakmaktı.
Cemil amca 60'larının ortasına yaklaşmış, emekliliğine çok az kalmış, eşini yıllar evvel kaybetmiş, çocuklarıysa farklı şehirlerde memurluk yapan insanlardı. Eşinin vefatından sonra çocuklar arada bir babalarının yanlarına gidip gelir, onun haricinde çok fazla ilgilenmezlerdi. Bildiğin hayırsız evlat denebilirdi hepsine. Cemil amca da ara sıra yanlarına ziyarete gidip gelirdi ama çocuklarının eşlerinden dolayı mı, farklı nedenlerden mi dolayı bilmiyorum, fazla durmayıp döner, işine kaldığı yerden devam ederdi. O da pek anlatmazdı. Çevreye baka baka Cemil amcanın evinin oraya kadar geldim. Bir süre kapısını çalıp çalmamak konusunda kendi kendime fikir alışverişi yaptım ve ardından ne olursa olsun buraya kadar geldiysem bu işin ne olduğunu öğrenmeden dönmemeye karar verdim. Anlayacağın önceki fikrimi aynen devam ettirdim. Cemil amcanın bütün lambaları kapalıydı. Yine çok fazla ses çıkarmadan ve komşularının çok fazla dikkatini çekmemeye çalışarak evin önüne gelip kapısını çalmaya başladım. Israrlı denebilecek şekilde birkaç dakika arayla 4 veya 5 kere çaldım. Her çalışımın ardından hareketlilik var mı diye hem kapıyı dinledim hem de perdelere doğru baktım, lakin hiçbir hareket yoktu. O hızla nereye gittiyse gittiği yerin şu an önünde olduğum ev olmadığı kesindi. Biraz daha kapının önünde bekledim ve mecburen gitmek için evime doğru yürümeye başladım. Attığım her adımda çevreme bakmaya ve Cemil amcayı aramaya devam ediyordum. Bir dakikalık yol olsa da o yolu ağır ağır çevreme baka baka 10 dakikada almıştım. Biraz daha ilerledikten sonra umudumu tamamen yitirdim ve adımlarımı hızlandırarak kendi evimin yoluna koyuldum. Epey bir yürüyüşün ardından evime vardım ve akşam akşam ne yaşadığımı düşünerek kendi kendime söylene söylene eve girdim. Eve girişimin hemen ardındansa bir tuhaflık olduğunu fark ettim. Ne olduğunu anlamadığım bu tuhaflık beni aşırı derecede huzursuz ediyordu. Evim senelerdir yaşadığım her zamanki evimdi ama kokusu çok farklıydı. Evden çıkarken böyle bir farklılık yoktu ve her zamanki gibi, hatta duştan çıktığım için daha güzel kokuyordu. Şu ansa bunun tam aksi oldukça farklı ve ağır bir koku vardı. Ortamın kokusundan dolayı uyuyamayacağım için camları açıp bir süre havalanmasını bekledim. Yaklaşık yarım saat sonra evdeki o koku ve beni rahatsız eden tuhaflık ortadan kalkmıştı. Artık rahat bir şekilde uyuyabileceğim için camları kapattım ve gün boyu çalışmış olmanın getirdiği yorgunlukla uykunun kollarına bıraktım kendimi.
Aradan ne kadar zaman geçti bilmiyorum ama ense kısmında hissettiğim şeyden dolayı gözlerimi araladım. Her sabah uyandığım pozisyondaydım. Yani sağ yanıma doğru yatmış, bacaklarımı ise hafif karnıma doğru çekmiş, bir kolumsa yastığın altındaydı. Gözlerimi aralamamla ne olduğunu anlamaya çalıştım. Boşta olan elimi enseme götürüp ne olduğunu anlamak için yokladım. Elime bulaşan bir ıslaklık uyku mahmurluğumun bir anda sonlanmasına ve yerimden fırlamama neden oldu. Hızla lambanın olduğu tarafa gidip düğmeye bastım. Zaten iş dönüşü normal şeyler yaşamamıştım ve üzerine içinde olduğum bu hal eklenmişti. Lambanın yanmasıyla asıl korkuyu yaşadım. Yatakta yastığımın üzerinde elime ıslaklık gelmesine sebep olan ölü bir karga vardı. Enseme götürdüğüm elimi kaldırıp baktığımdaysa karganın kanı parmaklarıma bulaşmıştı. Ne yaşıyorum lan ben diyerek rüyada mıyım acaba diye düşündüğüm gibi temiz olan elimi yüzüme götürüp sürdüm, ardından da hızlı sayılabilecek bir tokat attım. Attığım tokatın sesi odanın içerisinde yankılanırken içerimi bir korku kapladı. Uyanıktım ve yatağımda ölü bir karga ve o kargadan akan kan vardı. Karganın gövdesi ense kısmımdayken koparılmış olan kafasıysa yastığımın dibinde duruyordu. Her ne kadar tokatla uyanık olduğumu anlasam da bir umut rüyada olduğumu ve gözlerimi yumup bir süre beklersem her şeyin normale döneceğini düşünmeye çalışıyordum. İnsan gayri ihtiyari hiç yaşamadığı bir şeyin ortasında kendini bulunca saçma da olsa böyle şeyleri umut edebiliyor. Ben de tam bunu yapıyordum. Gözlerimi kapattım. Dizlerimin üzerine çöktüm ve içimden saymaya başladım. 1, 2, 3, 4, 16, 17, 18, 19, 20 dedim ve gözlerimi yeniden araladım. O an içinde olduğum durumun bir rüya ya da saçma sapan bir kabus olmasını ne kadar isterdim tahmin bile edemezsin. Gördüklerim ne rüya ne kabustu. Az evvel ne gördüysem aynı şekilde karşımda duruyordu. Normal adımlarla gidip kargaya yakından baktım. Bildiğin kafası kesilmemiş, gövdesinden çekilerek koparılmıştı. Bunu ancak cani karaktere sahip olan birisi yapabilirdi. Şoku az da olsa atlatmamın hemen ardından mutfağa gittim ve bir çöp torbası alarak odaya geri döndüm. Kargayı torbanın içine attım. Ardındansa kanından dolayı batmış olan neresi varsa nevresim, yastık yüzü, hatta yastığın ta kendisi. Hepsini alıp götürdüğüm gibi çamaşır makinesinin içerisine attım.
Deterjanları doldurup tam makineyi çalıştıracağım sıradaysa kendi kendime saçmalama Yasin. Hem kan lekesi böyle çıkmaz hem de bir leşle yatağında uyandın. Onun pisliğinden kaynaklı ne olacağı belli olmaz. Bir daha onu kullanman da doğru olmaz diyerek doldurduklarımı makineden çıkardığım gibi kargayı içine attığım çöp torbasını açıp içerisini doldurdum. Askılıktan anahtarı aldığım gibi torbayı kaptım ve evden dışarıya çıkıp çöp konteynerine hızlı adımlarla yürüyüp kapağını açtığım gibi poşeti içine bastım. Evin içerisine girmemin üzerinden birkaç dakika geçmişti ki o ana kadar aklımda olmayan şey aklıma gelmişti ve bunun nasıl mümkün olabileceğini düşünmeye başlamıştım. İlk aklıma gelen şey Cemil amcanın peşinden koşarken kapıyı ya da camlardan herhangi birini açık bıraktığım ve bu sırada da kargayı avlamış olan herhangi bir canlının evin içerisine girdiğiydi. Kısa bir düşünmenin ardından bu düşüncemin çok geçerli olmadığını fark ettim. Çünkü akşam evden çıkarken, hatta sabah bile evden çıkarken bütün pencereleri kapattığıma emindim. Eve geri döndüğümde evin havalanması için de bütün pencereleri ben açmıştım. Yani hepsinin kapalı olduğuna emindim. İlk aklıma gelen şey az evvel bahsettiklerimden dolayı manasız kalmıştı. İkinci aklıma gelen şey ise Cemil amcayı kovalayıp geri döndükten sonra camları açık bırakıp evi havalandırdığım için herhangi bir hayvanın eve girdiğiydi ve benim de bunu yorgunluktan fark edemediğimdi. Bu ikinci olasılık aklıma daha fazla yattığı için olduğum yerden ayrılıp evin içerisinde dolanmaya başladım. Her deliğe, her köşeye, kısacası evin içerisinde neresi varsa oraya bakındım lakin hiçbir şey bulamadım. Başta kulağa saçma gelecek ama ben yatağa girdiğimde yatağım tertemizdi ve hiçbir şey yoktu. Uyandığımdaysa karga orada olduğu için buna sebep olan her neyse onun mutlaka evin içerisinde olması lazımdı. Ne kadar bakarsam bakayım buna sebep olacak bir şeyi bir türlü bulamadım. Karganın kafasının o şekilde koparılmış olması ve yatağıma taşınmış olması demek, kedi ya da köpek benzeri büyük bir hayvanın evin içerisine girmiş olması manasına gelirdi ve ne kadar bakarsam bakayım bir şey bulamadığım için bu benim istemsizce delirdiğimi düşünmeme sebep oluyordu. Bir süre kafamı farklı yerlere yönlendirip olayı düşünmemeye çalıştım ve sabah işe gideceğim için de mecburen uyumam lazımdı. Yaşanan olayın tazeliğinden dolayı yeniden yatağıma yatmam, en azından olayın etkisinden çıkana kadar pek mümkün olmayacağından oturma odasındaki kanepeye giderek uzandım.
Şaşkın, tedirgin ve bir o kadar da yorgundum. Telefonumun alarmını yeniden kontrol ettim ve gece boyu aksiyon yaşadığım için ne olur ne olmaz diyerek mevcuttaki alarmlara birkaç tane daha ekledim. Kanepede bir sağa, bir sola derken düşüne düşüne zor da olsa yeniden uyumayı başardım. Yine aradan ne kadar zaman geçti bilmiyorum, bu defa fısıltılarla uyandım. Yine sağ tarafıma dönüktüm ve fısıltılar hemen boynumun arkasından geliyordu. Çocukken çevremizde olan diğer insanlara merak uyandırmak için anlamsız şekilde fısıldar konuşurduk ya. Aynen öyle, ne dediklerini anlamadığım bir fısıltı ensemde dönüp duruyordu. Gözlerimi çok hafif araladım ve bir süre ne söylendiğini anlamaya çalıştım. Konuşmaların içerisinde belli belirsiz birbiriyle alakası olmayan kelimeleri duyup onlardan mantıklı bir cümle kurmaya çalıştım, lakin bunda başarılı olamadım. Yine bir umut rüya mı görüyorum diye tekrar gözlerimi yumdum ama içinde olduğum hal aynı şekilde devam etti. Birkaç dakika daha ne olduğunu anlamaya çalışsam da korkmama sebep olan şey bu defa fısıltıların haricinde enseme değen ve yakıcı denebilecek sıcaklıktaki nefesin eklenmesi olmuştu. Ensemde hissettiğim nefesin verdiği acıyla elimi hızla enseme doğru attım ve yerimden fırlayıp doğrulmam bir saniye bile sürmedi. Kafayı yiyor olmalıydım. Hızla lambayı yaktım, lakin ortalıkta hiçbir şey yoktu ve elimin enseme vurmasıyla aslında sıcak değil de tam aksine buz gibi olduğunu anladım. Ensem